Merhaba. Bugün yine basit ama ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir deneyim var. Kalem pil ve mıknatıs yardımıyla basit bir elektrik motoru yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet kalem pil, bir adet neodyum mıknatıs, bir adet vida, bir parça bakır tel ve kağıt bant. Şu şekilde başlıyoruz. Vidamızın arka tarafına neodyum mıknatısı yapıştırıyoruz. Şu şekilde tam ortalayarak. Daha sonra dönüş hareketini iyi görebilmemiz için daha önceden hazırladığım şöyle bir kağıt parçasını mıknatısın ucuna yapıştırıyoruz. Evet, bu bizim pervanemiz. Hazırladığımız parçayı pilin artı kutbuna bu şekilde tutturuyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz devreyi bakır tel yardımıyla tamamlayıp motorumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi eksi kutuptan mıknatısa kabloyu değdirdiğimiz anda motor çalışmaya başlıyor. Şimdi benzer şekilde çalışan bir örneğimiz daha var. Yine aynı şekilde pil ve neodyum mıknatıs yardımıyla yapıyoruz. Bu sefer mıknatısı pilin eksi kutbuna yapıştırıp üzerine önceden hazırladığımız bakır teli bükerek hazırladığımız parçayı yerleştiriyoruz. Yine aynı mantıkla çalışıyor. Şöyle göstereyim. Motorumuz bu şekilde basit olarak dönüş hareketi yapan bir motor. Gördüğünüz gibi kalem pil, neodyum mıknatıs ve bakır telle çalışıyor. Bir deneyimizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.